Herkese selam. Bugün sizlerle beraber Minecraft All the Mods'un 10. bölümünde kaldığımız yerden devam etmekteyiz. Ses açık değil mi? Evet, her zaman gibi. Bilgisayar kasmakta hiç şaşırmamaktayım. Bugünkü konumuzu şu an önümüzdeki şeyde anlayabilirsiniz. Spawner yeri yapacağız. Neden spawner yeri? Çünkü benim bu arkadaşları yapacak derecede şeyim yok. Yani şöyle diyeyim. XP ihtiyacı ve şöyle bir durum da var. Bundaki mob farklı. Böyle şöyle bir arkadaş çıkıyor, anladın mı? Ve bunların içinden böyle alternatif böyle bir çürük et düşüyor, anladın mı? Hani bu negatif renk olur ya. İşte bu tip bir et düşüyor bundan. Herhalde abisi craft'ın şeyi. Bir dakika, bu yapılmıyor mu? Bundan bir şey yapılmıyor. Bu zaten düşüyor, bunu geç. Ha, en fazla koralyumla bu yıkanıyor mu? Terse mi dönüştürüyor? Ben anlamadım. Bu koralyum neyin nesi oluyor? Koralyum neyden yapılıyor lan? Harbi merak ettim ha bak. Yo, bunu bırak. Hocam koralyum neyden yapılıyor oğlum? Ha bak yine çıktım. Bunu yesek ne oluyor bak. Bunu bir yiyeceğim. Ne oluyor? Saturation. Aa. Bu ne abi, ben full tokum. Bu beni tok mu tutuyor? Sen ciddi misin? E tamam oğlum, bunları kullanırız. Bak bu güzel oldu. Bunu en azından yeriz. Bir süre bir tok dururuz oğlum. Şu elmalardan daha alternatif, tamam. Anti zombiler bu bakımdan da işe yarar. Şu etrafında da gördüğümüz şeyler. Tabii ki de alanını kazdım böyle bir 1, 2, 3, 4, 9 çarpı 9 olacak şekilde kazdım. Çünkü burası daha rahat spawnlanabiliyorlar. Bak şurası 5. noktaya bak. 1, 2, 3, 4. Şu boşluğu da kazacağım çünkü buraya falan desenler yapacağım böyle. 1, 2, 3, 4 şu boşluk. İşte burası kazılacak. Desenler yapılacak. Etrafındaki madenler böyle bir alınacak falan. Bir de etraflarına sandıklar falan olur. Şunları da bir göstereyim. İçlerinden işte bunlar falan çıkıyor. Nerede mesela? Bunlara ben kendim ithal getirdim falan. Bu arada otomatik kesme için şunları kullanacağız bu arada. Ben bunları kullanacağım özellikle. Çünkü şöyle göstereyim bak, anlarsın. Aa. Bir dakika, bu cam muhabbeti. Aa, bundan düşüyormuş lan. Ben yeni fark ettim biliyor musun? Bak şimdi bunu bir daha ye. Ha tamam, bu tokluğu bayağı tutuyor. Aa, zırhlar level atladı. Bak level atlaması orada güzel, ağzına sıçayım.
Aa, yalnız bir şey değil mi? Aa, bu tokluk kalıcı. Aa, ben bu saturation'ı aldığım sürece canlar yerine bu açın üzerindeki sarı barları yiyor. Tamam, bunu bildiğim iyi oldu, tamam. Elmalar yerine buna geçiyoruz arkadaşlar. Bu şey yerine güzel. Bu Golden Apple vardır ya. Neredeydi? Ha. Bunun çok güzel bir alternatifi. Tamam. Şimdi şey yapacağım. Madenler alınacak ve bunlara desenler falan yapılacak. Zaten elimde malzemeler falan var. Git gel yapmaya gerek yok. Bu arada aklımda şöyle bir şey var. Şimdi ben bu zırhları level atlatabildim ya. Artık benim bu zırhlara bunu aslında bir sakınca olduğunu yani bir düşünmüyorum. Tabii üstünden çıkarmam gerekiyor değil mi? Tabii çıkardığıma pişman olmasam yeter de şimdi. Benim birine bunu basmam gerekiyor değil mi? Çünkü bunu basmam pek önerilmemiş ama ben basacağım. Zaten bu benim böyle erken oyunda sayılabilecek en iyi zırhım. Siz onu bunu boş verin de. Bu tamam mı? Şimdi hepsinde benlik var mı? Tamam, hepsi de benlik var. Bir de aklımda şöyle bir şey daha yapmak istiyorum. Şu art konteynerleri yapmak zor olmaz yani değil mi? Diyeceğim, tabii tavşan bulmak lazım. Tavşan da yani zormuş. Tabii evet. Benim tavşan ihtiyacım var. Herhangi bir boyamda tavşan, cart, curt. Ama şunu pişireceğim ya daha fazla etmek için. Tavşana sıkıntı yani. Başka bir şey yok. Bu arada böyle bir şey yaptım. Daha kapısını yapacağım falan filan ama ben önce şunu alayım. Benim bunu doldurmak için bir gitmem gerekti. Onun dışında makineye şöyle sistemler yaptım. Tabi bu mob spawner şeyine, sistemine bir şey yükleyeceğim. Tamam, depolama kısmına böyle bunu bir entegre edeceğim. Bunu ta şuradaki mob spawn'dan, şu map'ten gözüküyor, anti zombie spawner yazacak şu sol üstte falan. Oradan buraya bağlantı kuracağım. Bunun içine bunu bağlayacak. Sonra bunu bu elektrikle beraber bu experience'ları falan bunları aktaracağız tabi. Buraya experience falan ayrıştıracak. Bunları buraya yükleyecek. Buraya bazalt tozu falan yapacak. Şu yana falan koyacağım işte. İşte bunun için gereken tozu falan yapacak yani. Nasıl desem. Sülfürleri yükleyeceğim. Bunu yükleyecek. İşte siz anlayın. Onun dışında benim kumlar falan hazır mı? Bir şey diyeceğim. Bunlar niye çalışmıyor? Ben harbi merak ediyorum. Niye? İçlerinde enerji olmadığı için mi diyeceğim ama. Yo. Bu arada şu elmaları artık ben bir bırakayım ya. Elmalar yerine şeye geçelim. Neydi adı? Şu dediğim gibi şu elmalara bak. Ben bunları nereye bıraktım ya? Ha, şu etlere geçelim.
Çünkü anasının nikahı kadar tok tutuyor. Çüş lan. Oğlum bu ne abi? Saturation 2'yi vermek şaka mı ha? Şeydeydi doğru. Nerede bu işte? Mesela adını sen ver, ben de bunu mesela gideceğim. Nereye bağlayayım işte? Yok. Yok bu bloğa değil lan, bu bloğa değil manyak dur. Ha, şuna bağla. Gideceğim. Diğer bir tane bir yedek jeneratör gibi bir şey kurdum, ona bağlayacağım işte. Tamam ya, halloldu. İşte bu işaretlediğimi falan buraya bir aldım. 816 zaten. Center yakın olduğuna göre normal. Ve evet, burası takır takır çalıştığını sanıyorum. Zaten şurada empowerlanmış oil'leri burada depoluyor. İşte biliyorsunuz sistemi. Buraya falan alıyor. Sonra bir yandakini de buraya aktarıyor falan. Gerçi diğer tarafa da yapabilirdim de şimdi bu falan fazla yüklemez, cart curt olur. Ama bunu biraz daha verimli yapmak lazım ya, dur. Ya da değiştirmeye gerek yok ayarlan. Boşa böyle kalsın. Benim gelme amacım meğer şunu doldurmaktı da. Neyse bakacağız artık içerisine. Şimdi ben burayı yapmak için bayağı bir uğraşmış olabilirim. Burayı dibine kazıp böyle şunu doldurmak için zaten geldikten sonra ben otomatikman maden laneti yemişim. Hani bir şey oluyor ya hani Atlantik'te falan. Kocaman böyle Atlantik olsa adını unutmuştu onun. İşte bu şey var, bunun bir etkisi falan var. Atlantis'e yakın yaklaştığında şey yapıyor seni işte. Maden lanetiyle lanetliyor seni falan. Bir şey kazanmıyorsun. İlla onu öldürmek zorundasın falan. Ben bunu yedim. Garip bir şekilde etkisine baktım, böyle bir araştırdım önceden. Aralardan yiyormuşum. Tabii ben çok yemeye başlamışım. Tabii bir sürede sonra. Aralarda falan hiç dokunmadım. Hala kan biliyor. Konu geç. Onun dışında bizim başka bir şey daha yapmamız lazım. Buralar falan bir modifikasyonlar falan yapacağız tabii. O nasıl olacak diyeceksiniz. Şuraları işaretledim. Vector plate herhalde bu bizim ittirme şeyimiz olması lazım değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi güzel soru. Ben bunları nerede bulabilirim abi? Bakayım şuradan bak. Foresting tamam, bunları bir buraya bırak. Malzeme bir alacağım şuradan. Ya yine geldiniz ya, tamam. Tamam, siz bir yerden sonra çok doğacaksınız, anladık, tamam. Ya zaten şunlar da lazımdı, tamam, bir onu geç falan, şu taş falan burada durabilir. Bu kalabilir, bir şey olmaz. Başka ne var? Adventure yok. Mining. Mining'de ben ne almışım? Ha, mining bunlar fazladan kalmış, Allah Allah. Ben slime aldım. Slime'lar nerede abi? Ben slime'ları gittim salak gibi bir yerde bırakmadım değil mi? Ben slime'lar lazım ona çünkü ciddi söylüyorum.
Hunting'de mi geçiyor? Allah belanı vermesin. Bu ne lan, neyse şu gereksiz avladıklarım falan da var. Ya bak başladılar yine bak. Bana senin yapacağın işe neyse şimdi. Ben bir şey demek istemiyorum. Şeyleri buldum. Onun dışında tamam. Slime'lar da hazır. Şimdi ne gerekiyordu buraya? Bu arada bir saniye ben pencere açayım ya. Heh, geldim. Bu ne ya? İçerisi biraz hava alsın anasını satayım. Şimdi biz ne diyorduk buraya? Slime diyorduk değil mi? Nerede bu hunting kısmı? Tamam. Creeper kovasını da al. Bir koy buraya falan. Tamam. Hunting'de kesinlikle bu kalsın. Oğlum tamam anladık. Spamlanacağınız tamam. Tamam bekleyin gelirsiniz. Allah Allah. Şimdi biz ne yapıyorduk? Tamam. Bunu yapıyorduk. Ha evet. Sugar cane'ler de bu arada bunun için lazım zaten. Şu 8 tane yapsam bir yani yeter. Tamam mı? Sonra 64 tane yapabiliyorum la ben. Tamam bunları zaten kesinlikle yap. Ha doğru şey de var. Senin ben küçük. Sen hiç az değilsin ha. Onun dışında biz ne dedik? Ha bunun olayı zaten ittirmek. Bak görüyor musun? İttiriyor. Bak itecek. İtecek. Şu şekilde mi? Bak. Buraya. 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 Görüyor musun? Tamam başka bir şey kesinlikle yok. Şimdi buraların bir de döşemesi var ve kırılmaları uzun sürüyormuş ha. Bir şey değil mi? Şimdi burası full döşenmiş olması gerek ki ben gerekli malzemeleri zaten ben şey koyacağım yani. Bak bir tane geldi. Bu etrafı da falan döndü durdu. Bak ölüsü bile ne yuvarlanıyor. Görüyor musun? Ölüsü bile böyle gidiyor. Ben de buraya normalde çubuklar falan koyacağım işte. Bu fungi stickleri, bu yere denize falan bu şey olanları, dikenli yakanları falan bunları koyacağım. Ve bunların düşen eşyalar şeyde olacak. Bu vacuum hopper yapacağız abi. Ha evet, vacuum hopper'da buna lazımdı. Tamam bu lazımdı. Obsidian de lazım. Tamam. Tamam abi ya malzemeler tutuyor şimdi. Tek tek yapalım bak. Bu şekil. Tamam mı? Vacuum hopper zaten elimizde olduğu için. Bu tamam, bunu geçebiliriz. Hatta aa bak gördün mü? Buraya doğru geliyor bak. Gelmesi normal bu arada. Bak ben bunu böyle koydum ya.
Ha, içinden XP de depoluyor bu da bu bak. Normalde XP'yi çeker. Yani şöyle şunu attım. Bunu içine alıyor. XP çıkışını da ayarlıyor bu bak şimdi. XP çıkışı da var. Bunu ayrı tank da yaparım. Tank şu an almadım ama. Item çıkışı da kesinlikle buraya ayarlanacak zaten. Bu yüzden yanında şey var. Bu item conduit chase var. Tamam, basic driver'dan bir şey olmaz. Fazla da yaparsam diye zaten getirmiştim. Şimdi bunlardan ne düşüyordu bak. Etleri düşüyor. Solidified Experience'ı düşüyor. Bir de şey düşüyordu bunlardan. Adı neydi bu? Inferium esanslardan düşmüştü zaten. O zaman ne var ne yok şunlardan bir tane daha yapalım. Değil mi? Kesinlikle tamam. Şimdi 3 tane olduğuna göre ben burayı koyayım. Sonra efendime söyleyeyim ben bunları buradan bir ayarlayayım. Burada yanlış bu arada. Kesinlikle insert ayarla, yani içine girecek bu arada. Ben de driver'lar şeyi de yok değil mi? Neyi? Bu driver'ların ha. Aa, altın anahtarı vardı. Ben de altında yok değil mi? Altın olunca çünkü bunların eşyaları şey oluyor, anladın mı? Eşya koyuyorsun. Mesela ben bunu koyuyorum. Anladın mı? Şimdi bu sıfırlansa bile bu eşya üzerinde kalıyor yani. Bu şeyler girecek yani. Anahtarlık o bakımdan lazım. Bir de en önemli şey. Heh. Tamam mesela bu oldu ya. Şimdi bak bu değil. Şunu şuradan bir al oradan, anladın mı? Şundan bir çık. Heh. Ya şunlar blokluyor var ya, ayar oldum. Heh. Mesela buradan mı olacak? Bu şekilde bir şey olması gerekmiyor mu hocam bak. Tamam item output buradan çıkmayacak mı oğlum? Tamam çıkacak. Vallahi benim daha ne yapmam gerekiyor buraya? Tamam. Üstte de ayarlasan oğlum bunlar birbirine uyuşmuyor lan, ne yapacağız buna? Allah Allah. Oğlum bunlar birbiriyle uyuşmuyor lan. Ha tamam şimdi oldu. Şey olması gerekiyor herhalde. Tamam abi redstone sinyali buradan verdim. Tamam mı? Şimdi ben bunları koymayı denersem. Tamam 17 bu koyuyor. 7 bu koyuyor. Tamam mı? Bak sonra. Inferium Essence'ı da koyarsam bu herhalde ortada olması gerek değil mi? Ha bu tam tersiymiş lan. Tamam o zaman dur. Tamam bu da kesinlikle bu şekilde alacak zaten. Tamam burada bir sıkıntı yok değil mi? Şimdi gelelim diğer kısma. Bu fungi stickler. Tabii ki de burası biraz önemli. Çünkü mobları bunlara öldüreceğiz. Amacımız o. Tabii şu şeyde geçirmem için benim süte de ihtiyacım var ama bende süt de yok ki arkadaş. Ha, şimdi şunu bunu bırak.
Yalnız benim evet kendi kazdığım kuyuya kendim düşmüş gibi oldum ama neyse. Şu meşaleleri buradan almak var çünkü amaç orada yani. Bir de şunları bir kırayım ya ben. Bunları bir kırayım, ben yanlarından falan bir geçmeye çalışayım. Yoksa ben bunlarla bir sıkıntıya falan bir girmek istemem yani. Tamam. Bunlar böyle dursa tamam, üstünden böyle bir geçebiliyorum. Bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum ama şu meşaleleri almak var. Şöyle alamıyorum değil mi? Yok, o zaman şöyle kıracağım. Yavaştan geçeceğim. Bu arada bunun menzili de göstermesi gerekiyor. Ha, menzili de göstermiyor. Ha, o zaman dur. Şuraya biraz daha yaklaşayım. Tamam. Lan dur, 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 dur. Sakin ol. Sakin ol. Hocam sakin ol aslan. Sakin ol. Ha tamam, bu bunun içine giriyor zaten. Bir durum yok yani. Hoca biz seni nasıl yapsak? Hani ben seni şöyle öldürsem. İnşallah şöyle zaten gidecek. Dur dur dur. Dur dur. Yapmak var. Üstündekini almak var. Dur. Üstündekini de alacağım senin. Herhalde olması lazım. Dur dur dur. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Tamam. Tamam. Bitti. Bitti. Sakiniz değil mi? Sakiniz. Şunu kır. Sonra bak. Yok öyle değil. 1, 2, 3, 4. Tamam. Bırak. Elimden meşayı da aldı. Götüleyi görüyor musun sen? Ha bu arada doluyor değil mi bunlar? Aynen daha doluyor bunlar. Herhalde Mob Farm'ın sonu. Bu kadar olması gerek. Bir şu içindekilere ben bir alayım. Output'ta gereksiz kaldır. Tamam, XP ne kadar alıyor? Ha, sıvı XP belli miktarda oluyor. O zaman sıvıyı da ayarlamamız gerekiyor. Ona ayrı bir tüp yapılması lazım mutlaka. O zaman benim taş şeyim nerede? Altıyı geç benim. Ha, building meşale değil. Neydi? Foresting, digging. Bırak bunu. Ah, çizilik tamam. Bu burada falan dursa. Tabii ben bu şeyleri görmek istersem, bu arayı falan böyle bir görmek istersem de dark glass yapmıştım ve bunun olayı biraz sakat iş. Siyah boya, thickened glass pişirmek için kumlu cam, kumlu cam için de bunları falan yan yana birleştireceğim. İşte kum, camı yan yana birleştireceğim. Bu kadar yani. Bu arada güzel biriktiriyor. Biriktirmesi iyi.
Zaten geriye kalan bu şeyler de fazlalık. Bu neydi, bu fazlalık zırhları nasıl yapacağız? Hiçbir fikrim falan yok diyeceğim ama ben şey yapabiliyor muyum? Neydi? Çöp kutusu yapamıyorum değil mi ben? Ha işte taş maş falan gerekiyor. Başka ne? Sıvı, enerji, çöp sandığı mı? Ha tamam işte şeyler gerekiyor. Ha cobblestone, chiseled. Bir dakika, chiseled bende var desem bende cobble yok değil mi? Cobble ya da boş ver ya. Cobble hiç uğraşmaya gerek yok. Şimdi böyle bir kalsın yani, bir şey olmaz ama şu aradan ışık geçmesini de istemiyorum ben. Onu nasıl yapacağım abi? Yo, ciddiyim, aradan ışık geçmesini istemiyorum ben. Bu böyle illa böyle durmasa gerek yok değil mi? Şöyle bir denesem illa bu şekilde almasına gerek mi var? Mesela abi bak. Yapacağım nedir biliyor musun? Şöyle yap. Ha değil mi? Böyle de içine atıyor. Hah. Ama bu şekilde bir şey görmesini de istemiyorum. Şu içeriği de biraz böyle bir aynı şekil yapayım da yani. Gerçi bu karanlık cam bir şey yapmıyor ki. Işığı geçirmiyor ki. Yapmamdaki amaç zaten ışığı geçirmemesiydi. Hani o manada, yoksa ben niye yapayım anasını satayım. Ve evet, yanlışlıkla gittim, salak bir şey koydum. Bir dakika, bu içine attığında fungi sticklerden o blok gidiyor değil mi? Ha yok, gitmiyor. Bunun içine gidiyormuş. Tamam ya, pardon yanlış oldu. Bunun içine bir tane arkadaş var. Bu şey olmayacak mı? Gelmeyecek mi? Tamam abi bak bunu da böyle koy. Hah. Mesela geliyor. Aa bak sıkıntı geçmiyor. He. Anlaşıldı. Geçmemesi problem. O zaman biz buna ne yapıyorduk? Şey mi yapıyorduk abi? Basamak mı yapıyorduk? Biz ne yapıyorduk? Ha, bununla da şey yapılmıyor. O zaman şöyle bir şey yapacaksın. Tamam mı? Tamam, bunu al. Bu şekilde yap. Biraz uyumsuz gibi durdu ama yani hiç yoktan iyidir. Buralar ne diyeyim? Şey diyemem.
Driver'ı ben niye elime alamıyorum diye soracak olursan bir dakika. İçinde materyal olduğu için mi? Evet, içinde materyal olduğu için elime alamıyormuş. Neyse bir şey değil. Bildiğim iyi oldu. Salla. Onun dışında şunları da bir alayım da bir yerlerini falan bir değiştireyim. Hiç uğraşmak istemem. Tamam, kesinlikle buraya gidiyor zaten. XP hiç almıyor garibim. Niye XP almıyor bu? Yani neden XP almazsın? Bir dakika, şöyle bir şey yapsam. Bunu da buraya alsam nasıl olur? Mükemmel olmaz mı yani? Tamam. Tamam, bu şekilde alması gerekiyor zaten. Tamam, ben bunda bir sıkıntı görmüyorum ama XP'leri almıyor. Niye XP'leri almıyor? Ben hiç anlamadım. Bunları ben bir kırsam. Bunları ben böyle aldırmak istesem. Bak bir daha gözlemleyelim. Bak XP'si olacak bunun bir de. Aa bak bu sefer XP almıyor. Bak bu ayıp oldu. O zaman eski taktiğe devam mı? Ben bilemedim ki. O zaman eski taktik ne yapalım hocam? Anlamadım ki ben. Çünkü XP alıyor, bu XP'yi de almasını istiyorum ki XP deposu yapayım ben buraya. Tamam, item output buraya işte. Tamam. Böyle. Böyle. Bak yine XP almıyor. Ha, ekstra XP eklemesi de böyle yapabiliyorsun. Neyse sıvılara falan bir şey yaparken buraya XP deposu yaparım. Neyse bir şey olmaz. Başka bir şey yoksa herhalde bu şekil falan olacak. Bir de ben yanıma başka bir şey daha almıştım sanki bu. Aa, bir de bundan yapacağım değil mi? Bağlantıda sıkıntı olmaması için falan gideceğim. Bunu bunun içine attıracağım. Sonra bunu hop karşıya. Değil mi? Neyse bunun ayarını falan bir yaparım ya. Önemli değil. Neyse ben burada bir kapatabilirim. Bu zaten aşırı sıcak, yorgun falan. Bir şey demeyeyim. Bak. Sistem bu zaten. Niye bunların canı az? Bir dakika bir şey diyeceğim. Ona merak ettim. Dur şunları bir kır. Acaba fancilerden bu XP almıyor? Ben anlamadım ki, dur. Abi kır şunları. Bir kır abi. Bak kır şunu, tamam mı bak. Ha, bir arkadaş gelsin.
Ha ben öldürdüğüm zaman XP geliyor. Ha fungilerden gelmiyor. Ne yapacağız bunu o zaman? Abi ben XP'leri de vermesini istiyorum ama da. Neyse bunun üzerine ben bir çalışabilirim. Üf. Onun dışında harbi çok sıcak ya. Harbi sıcak. Yani kaç derece sıcaktır orasını bilemem. En son bir ablamın termometresi falan vardı. Böyle dijital termometre yaptırmış. 28.7 derece gösteriyor. Ben de işte şey diyorum. Ha tamam, bu sefer emin olalım da alıyorum almıyorum diye. Ha neyse ya, ben burada kapatayım, en iyisi yeterli. Videoyu beğendiyseniz videoya like atabilirsiniz bu arada. Kanala abone olabilirsiniz. Onun dışında abi ben başka bir şey diyemem. Zaten buna yapacak bir şey bulamadım. O yüzden bayağıdır bir gelmiyordu. Düşüncelerde kaldım falan, ne yapayım. Yine tıkandım videosu olmayacak yine. Yine bir şeyler yapacağız ama. Yeni bilgisayar gelene kadar zaten yeni serilere falan böyle başlamıyorum ben. Onun dışında başka bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ne diyeyim? Tamam alıyorum bu içine, emin olalım da. Ha. Tamam ha alıyor. Tamam güzel. O zaman ben burada kapatıyorum. Okey. Bir şey diyorsunuz mu? Aklıma bir şey daha geldi. Buna normalde baktığımda bunu da ekliyorlardı bu Drop of Evil'ı. Herhalde bu ekstra hasar verdirtmek için mi diyeceğim. Bu da abi Wither'lardan falan düşüyor bu hocam. Ha, looting'den etkileniyor diyor. Tamam işte. Tamam. İşte normal. Tamam ya bu kadar. O zaman ben kapatıyorum. Kendinize tekrardan iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Tamam. Hadi görüşürüz. Bay bay.